Arkadaşlar bir diğer anlama dayalı anlatım bozukluğumuz da anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasıdır. Anlamca çelişen sözcükler bir cümlede anlam yönünden çelişen sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğudur. Arkadaşlar daha çok kesinlik ya da ihtimal anlamı veren iki sözcüğün aynı anda cümlede bulunmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğudur. İlk örneğimize bakalım. Bu ödev tam olarak bitti sayılır. Arkadaşlar bakın hem tam olarak deyip kesinlik veriyor hem de sayılır diyerek bana ihtimal anlamı veriyor. O yüzden ben bunlardan birini ne yapmak zorundayım? Cümleden çıkarmak zorundayım. Cümlem bu ödev tam olarak bitti şeklinde olmalıydı ya da bu ödev bitti sayılır şeklinde ne yapmalıydı? Bana vermek zorundaydı. Ben ne yapayım o zaman? İkisinden bir tanesini çıkarayım. Hangisini çıkaralım? Fark etmez arkadaşlar. Bu ödev bitti sayılır dediğimde daha doğru bir cümle olacaktır. İkinci cümlemizde bundan tam 10 yıl kadar önce de bir deprem oldu diyor. Arkadaşlar bakın yine tam kelimesini kullandı ve burada da ihtimal anlamı veren, yani ne tam olarak 10 ne tam olarak belki de 10 yılın üstü, hangi anlamı verdiğini bilmiyoruz. O yüzden ben ne yapacağım? Bunlardan birini cümleden çıkaracağım. Bundan tam 10 yıl önce de bir deprem oldu ya da bundan 10 yıl kadar önce de deprem oldu demeliyim. O yüzden ya tam kelimesini ya da kadar kelimesini ne yapacağım? Cümleden çıkaracağım. Aşağı yukarı tam 3 saattir bekliyorum. Arkadaşlar bakın yine kesinlik ve ihtimal bildiren iki kelimemi bir arada kullandı. Aşağı yukarı derken yani ne tam olarak 3, ne tam 3 saatin üstü ne de tam olarak 3 saatin altı. Değil mi? İhtimal anlamı katıyor mu? Evet. Burada tam diyerek de kesinlik anlamı kattı. O yüzden ben ikisinden bir tanesini çıkaracağım. Aşağı yukarı 3 saattir bekliyorum demeliydi ya da tam 3 saattir bekliyorum demeliydi. Ne yapalım? Tam kelimesini çıkaralım. Hiç şüphesiz beni dinlemiş olmalı. Arkadaşlar bakın şüphesiz dediği kesinlik bildirir mi? Evet. Olmalı derken de ihtimal mi bildiriyor? Evet. Bakın yine hem kesinlik bildiren hem ihtimal bildiren iki kelimeyi cümlemde kullandı. Ve Biz ne diyoruz? Çelişen sözcükleri bir arada kullandı. O zaman ben bunu nasıl doğru yapmalıyım? Hiç beni dinlememiş, hiç şüphesiz beni dinlememiş olmalıydı. Ya da şu şekilde yapabiliriz. Beni dinlememiş olmalı şeklinde ne yapmalıyız? Düzeltmeliyiz. Hangisini çıkaralım? Hiç şüphesiz beni dinlemiş derken olmalı kelimesini çıkarırsak daha uygun olacaktır. Mutlaka seni de arayacaktır umarım demiş. Bakın arkadaşlar, yine kesinlik bildiren kelimem mutlakayken umarım kelimesinde ne yaptı? İhtimal kattı. O zaman tam tersini kastediyor. Çelişen ifadeleri bir arada kullandı. Yine ikisinden birisinin cümleden çıkararak ne yapacağım? Anlatımı daha doğru sağlayacağım. Seni de arayacaktır umarım ya da mutlaka seni de arayacaktır derken umarım kelimesini ne yapalım? Çıkaralım. Bir diğer anlama dayalı anlatım bozukluğumuz da sözcüğün yanlış yerde kullanılmasıdır. Arkadaşlar, eğer ben cümlemde sözcüğü kullanılması gereken yerin dışında bir yerde kullanırsam cümleden birden fazla anlam çıkarabilirim. Bakın arkadaşlar, dersin en başında biz ne dedik? Anlatım bozuklukları daha çok açıklık, duruluk ilkesine uymamaktan kaynaklanan ya da dil bilgisi kurallarına uymamaktan kaynaklanan anlatım bozukluklarıdır dedik. Ben sözcüğü yanlış yerde kullanıyorsam o zaman hangi kuralı ihlal ediyorumdur? Diyeceğim ki açıklık ilkesini ihlal ediyorumdur diyeceğim. Bakın, izinsiz inşaata girilmez demiş. Arkadaşlar, biz birçok inşaatın önünden geçerken böyle bir tabelayla karşılaşıyoruz. Şimdi eğer ben izinsiz inşaat dersem arkadaşlar, sanki inşaatın adı izinsizmiş de oraya girilmezmiş gibi bir anlam çıkar. Peki ben bunu nasıl doğru bir şekilde anlatacağım ya da vereceğim? Diyeceğim ki izinsiz inşaata girilmez değil, inşaata izinsiz girilmez şeklinde anlatımımı daha doğru şekilde vereceğim. Ağrısız kulak delinir. Ben kulağımı deldirmeye gidiyorum. Bakıyorum kapıda yine bir tabelanın üzerinde ağrısız kulak delinir. Sanki arkadaşlar iki tane kulak var da bir ağrılı kulak var, bir de ağrısız kulak var anlamı çıkıyor değil mi? Bakın ben bu cümleyi okuduğumda yine birden fazla anlam çıkarıyor muyum? Evet. Peki ben bunu nasıl doğru kullanacağım? Arkadaşlar, ağrısız kulak değil de kulak ağrısız delinir dersem daha doğru bir kullanım olacaktır.
Yine arkadaşlar bir diğer örneğimizde her türlü Atatürk'e karşı saldırı kabul edilemez demiş. Bakın arkadaşlar ben bu cümleden yine birden fazla anlam çıkarabiliyorum. Sanki birden fazla Atatürk var da o Atatürk'ün her türlüsü varmış anlamını çıkarıyor. O zaman ben bunu nasıl doğru yazacağım? Her türlü Atatürk'e karşı saldırı değil de Atatürk'e karşı kelimesini alacağım. Her türlünün önüne getireceğim. Yani şu şekilde yazabilirim. Atatürk'e karşı her türlü saldırı kabul edilemez şeklinde ne yapacağım? Bunu düzelteceğim. Geldim. Sırada bekleyen işçiler içinde ilk odaya ben girdim. Bakın arkadaşlar ben bu cümleyi okuduğumda ilk oda diyor değil mi? Sanki arka arkaya bir sürü oda varmış da buradaki işçiler ben ilk odaya girecekmişim anlamını veriyor bana. Hayır. Burada bir yine açıklık ilkesine aykırılık var. Nasıl düzelteceğim bunu? Sırada bekleyen işçiler içinde ilk odaya değil de odaya ilk ben girdim derse ben ne yaparım? Anlatımımı düzeltmiş olurum. Geldim bir diğer cümlede annemin çok sık başı ağrıyor demiş. Şimdi arkadaşlar sanki birden fazla baş var da çok sık başı ağrır. Sanki birden fazla başı var, o baş çok sık ağrıyormuş anlamını çıkarıyor. O yüzden yine ben birden fazla anlam çıkarıyorum. Peki nasıl düzelteceğim? Şu şekilde düzelteceğim. Annemin çok sık başı ağrıyor demeyeceğim de annemin başı çok sık ağrıyor şeklinde ne yapacağım? Düzelteceğim. Yine diğer örneğimizde her Allah'ın günü yemek dağıtılıyor. Haşa, sanki birden fazla Allah varmış da ve bu Allah'ların da her günü varmış anlamını çıkarıyorum ben bu cümleyi okuduğumda. Peki ben bunu nasıl düzelteceğim? Arkadaşlar her Allah'ın günü olmaz. Allah'ın, çünkü bir tane Allah var. Allah'ın her günü yemek dağıtılıyor şeklinde ne yapacağım? Anlatımımı düzelteceğim. Anlama dayalı anlatım bozukluklarının son 3 başlığını da göreceğiz arkadaşlar.
Bir diğer başlığımız anlam belirsizliği. Arkadaşlar anlam belirsizliği cümlede zamir, kişi zamirlerinin kullanılmaması ya da noktalama işaretlerinin cümlede kullanılmamasından kaynaklanan anlatım bozukluğudur. Şimdi arkadaşlar zamir eksikliği için biz dedik ki cümlede kişi zamirinin kullanılmamasından kaynaklanan anlatım bozukluğudur. Şimdi arkadaşlar adını defterime yazdım diyor. Şimdi adını defterime yazdım derken senin adını mı yoksa onun adını mı defterime yazdım belli değil. Bundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu oluşmuş. O yüzden ben zamirlerden bir tanesini cümlemde ne yapmak zorundayım? Kullanmak zorundayım. Kullanılmaması durumunda anlam belirsizliği ortaya çıkıyor. Bu da anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Yani dersin ki istersen senin adını defterime yazmadım, istersen de onun adını defterime yazmadım şeklinde ne yaparsın? Kullanırsın. Geldiğini fark etmedik. Şimdi arkadaşlar onun geldiğini mi fark etmedik yoksa senin geldiğini mi fark etmedik? Yine ben burada ne yapmadım? Kişi zamirimi kullanmadım. Ve kişi zamirimi kullanmadığım için bir anlatım bozukluğu ortaya çıktı. O yüzden ben yine ne yapmalıyım? Ya senin ya da onun zamirini cümlemde kullanarak anlatım bozukluğunu ne yapabilirim? Giderebilirim. Söylediklerini anlamakta güçlük çekiyorum. Yine kişi zamirimi kullanmadım arkadaşlar. Senin söylediklerini mi anlamadım? Yoksa onun söylediklerini mi anlamadım? Bilmiyorum. Cümlede bana vermemiş. O yüzden ben ne yapacağım? Ya senin kelimesini ya da onun kelimesini cümlemin başına getirip cümlemdeki anlatım bozukluğunu gidereceğim. Dedik ki anlam belirsizliğine sebep olan bir diğer unsur da noktalama işaretlerinden kaynaklanan anlatım bozukluklarıdır. Bunlardan biz virgülü göreceğiz arkadaşlar. Bakın eğer yine biz ne demiştik arkadaşlar? Anlama dayalı anlatım bozukluklarının birçoğu açıklık ilkesine aykırılıktan kaynaklanan anlatım bozukluklarıdır. Yani açıklık neydi? Ben de başka biri de bir cümleyi okuduğunda eğer ikimiz de aynı anlamı çıkarabiliyorsak, farklı bir anlam çıkarmıyorsak bu neydi? Açıklık ilkesine uygunluktu. Ama eğer ben bir cümleden birden fazla anlam çıkarabiliyorsam o zaman orada açıklık ilkesine ne vardır? Aykırılık vardır. Şimdi bakın, ben şu cümleyi okuyorum. Hasta yakınlarını görmek istemiyordu. Şimdi acaba başka biri var da hasta yakınlarını mı görmek istemiyor?
Anlamını çıkarırım. Bu benim birinci anlamım. Bir de şuraya bir virgül koyarım. Hastamı ben bu cümlede ne yaparım? Özne. Hasta yakınlarını görmek istemiyordu derken de ben ne yaparım? İki anlam çıkarırım. O yüzden ben burada ne yapmak zorundayım? Virgül kullanmak zorundayım. Virgülü kullanmadığımda yine ortaya ne çıkıyor? Anlam belirsizliği çıkıyor. Tekrar ediyorum. Ben virgülü kullanmasam başka biri varmış ve bu başka biri hasta yakınlarını ne yapmak istemiyormuş? Görmek istemiyormuş anlamını çıkarırım. Eğer ben buraya virgül koyarsam hasta benim öznem olur. Hasta bir kişidir ve yakınlarını görmek istemiyordu deyip ne yaparım? Cümlemi daha belirgin hale getiririm. Geldim ikinci cümleme. Küçük ağacın altına saklanmış. Şimdi arkadaşlar ben yine burada ne yapmadım? Virgülü kullanmadım. Eğer ben virgülü kullanmazsam şöyle bir anlam çıkar. Biri varmış, küçük bir ağaç varmış ve ağacın arkasına saklanmış anlamını çıkarırım. Bu benim birinci anlamım. İkinci anlamım, eğer ben küçükten sonra virgül koyarsam, küçük diye ben kimi anlarım? Çocuğu anlarım. Yani benim öznem olur. Çocuk ağacın arkasına saklanmış anlamını çıkarırım. O yüzden bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir virgül cümledeki anlamı nasıl değiştirebiliyor? Peki ben virgülü kullanmazsam ne olur? Yine dediğim gibi anlam belirsizliği ortaya çıkar. Geldik arkadaşlar, son olarak bizim karşılaştırma hatalarımız var. Direkt aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır diye size sorarlar. Yine bir cümleden birden fazla anlam çıkarıyorsam, eğer bu bir karşılaştırma cümlesi ise orada benim yine anlama dayalı anlatım bozukluğum vardır diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu bakkal bizden çok para kazandı diyor. Eğer ben bu cümleyi okuduğumda birden fazla anlam çıkarıyorsam yine açıklık ilkesine aykırılık mıdır? Evet. Peki ben nasıl anlamlar çıkarabilirim? Şimdi arkadaşlar bu bizim bakkalımız olsun. Bu da biz olalım. Bakkal bizden daha çok para kazanmış. Yani biz de para kazanıyoruz, bakkal da para kazanıyor. Ama bakkal bizden daha fazla para kazanıyormuş. O zaman ben diyeceğim ki benim birinci anlamımda bakkal bizden fazla para kazanıyormuş. İkinci anlamım, Bu bakkal, şimdi biz bakkalız, bu da başka bir bakkal. Bu bakkal bizden, yani bizden alışveriş yaparak çok para kazanıyor anlamında çıkarır mıyım? Evet. Yani diyeceğim ki bir, bizden daha fazla para kazanıyor. Bir de bu bakkal bizden para kazanıyor. Bizden çok para kazanıyor anlamını çıkaracağız. Anlaştık mı? Ben iki tane anlam çıkarıyorsam o zaman burada bir karşılaştırma hatası mı var? Evet. Geldim. Yemek yapmayı kardeşimden çok seviyorum dedi. Şimdi arkadaşlar bakın yine açıklık ilkesine aykırılık var. Neden? Yine karşılaştırma yapmış. Yemek yapmayı kardeşimden çok seviyorum. Şimdi bu ben olayım. Bu da kardeşim olsun. Diyeceğim ki yemek yapmayı, yani ben de yemek yapmayı seviyorum. Kardeşim de yemek yapmayı seviyor. Ama ben kardeşimden daha çok yemek yapmayı seviyorum. Benim birinci çıkardığım anlam bu. Yani ben yemek yapmayı daha çok seviyorum. İkinci anlamım yemek yapmayı, şu yemek yapmak olsun, bu da kardeşim olsun. Yemek yapmayı kardeşimden daha çok seviyormuşum. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine iki anlam çıktı. Yani burada da ben yemek yapmayı daha çok seviyormuşum. Yemek yapmayı kardeşimden seviyormuşum. Kardeşimden daha çok seviyorum. Yani yemek benim için daha önemli anlamını çıkarıyorum. Eğer sen bir cümlede karşılaştırma yaptıysan, ki biz karşılaştırma cümlelerinde en, daha çok, oldukça gibi kelimeleri çok fazla kullanıyoruz. Eğer ben karşılaştırma cümlelerinden birden fazla anlam çıkarıyorsam diyeceğim ki orada da ne vardır? Karşılaştırma hataları yapılmıştır. Arkadaşlar anlama dayalı anlatım bozukluklarımızı bitirdik. Şimdi yapıya, yani dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarımıza başlayacağız. Yapıya dayalı anlatım bozukluklarımızın ilki özne yüklem uyumsuzluğu. Arkadaşlar özne yüklem uyumsuzluğunu biz kendi içinde teklik, çokluk, kişi yönünden olumluluk ya da olumsuzluk bakımından uyumsuzluk diye üçe ayırdık. Biz önce teklik ve çokluk bakımından ne yapacağız? Anlatım bozukluğumuza sebep olan durumları öğreneceğiz. Şimdi diyor ki arkadaşlar, bakın bir cümlenin diyor eğer öznesi tekilse diyor yüklemi de her zaman tekil olmak zorundadır. Yani örnekte görelim. Diyor ki adam çocukları uyardı. Şimdi bakın biz neye göre gidiyorduk? Yöntem sıralamasına göre gidiyorduk değil mi?
Önce yüklem, sonra özne, sonra nesne, sonra tümleçleri ne yapıyorduk? Cümlede buluyorduk. Uyardı yüklem. Uyaran kim? Adam. Bakın arkadaşlar, adam çokluk eki aldı mı? Hayır. Tekil değil mi? Evet. Tekil. O zaman benim öznem tekil. Yüklemim yine çokluk eki almamış, tekil. O zaman diyeceğim ki öznem tekilse yüklemim de ne olmak zorunda? Tekil olmak zorunda. Onun dışında eğer benim öznem insan ve çoğulsa benim diyor yüklemim tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Hemen örnekte bakalım. Annemler eve geldi. Geldi benim yüklemim. Arkadaşlar larlar çokluk ekini aldı mı? Hayır, tekil. Gelen kim? Annemler dedi. Bakın öznem insan mı? Evet. Larlar çokluk ekini aldı mı? Evet. O zaman senin yüklemin ne olabilir? Tekil olabilir. Olabiliyor muydu? İnsanı insansa ve çoğulsa tekil de olur, çoğul da. Hemen çoğul şekline bakalım. Geldiler benim yüklemim. Larlar çokluk ekimi aldı. Gelen kim? Annemler. Annem insan. Ve larlar çokluk ekini aldı. O zaman diyeceğim ki eğer senin öznen insan ve larlar çokluk ekini aldıysa senin yüklemin tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Onun dışında yine teklik çokluk uyumunda diyor ki senin öznen insan dışındaki bir varlıksa ya da bir organ adıysa diyor, senin yüklemin her zaman tekil olmak zorundadır. Kesinlikle çoğul olamaz. Hemen örneklerimize bakalım. Serçe dut ağacının dalına kondu. Kondu benim yüklemim. Konan kim? Serçe. Bakın insan dışında bir varlık mı? Evet. Hayvan değil mi öznem? O zaman diyeceğim ki benim yüklemim her zaman ne olmak zorunda? Tekil olmak zorunda. Arkadaşlar senin öznen insan dışındaki bir varlıksa, çokluk ekini aldıysa yine senin yüklemin ne olmak zorunda? Tekil olmak zorunda. Kondu yüklem. Konan kim? Serçeler. Bakın serçe insan dışındaki bir varlık. Larlar çokluk ekini aldı. Ama insan dışındaki bir varlık olduğu için senin yüklemin çoğul olabilir mi? Asla olamaz. Tekil olacak. Serçeler dut ağacının dalına kondular. Kondular yüklem. Bakın yüklemin larlar çokluk ekini mi aldı? Evet. O zaman benim öznemin ne olması lazım? İnsan olması lazım. Konan kim? Serçeler. Arkadaşlar serçe insan dışındaki bir varlık değil mi? O zaman senin yüklemin her zaman tekil olmak zorunda. Kesinlikle çoğul eki alamaz.
Ne demiştik? Eğer benim yüklemim bir insan dışındaki bir varlık ya da organ adıysa, hadi bir tane de organdan örnek verelim. Ayaklarım tutmuyorlar dedi. Bak, tutmuyorlar yüklemim. Larlar çokluk ekini mi aldı? Evet. Tutmayan ne? Ayaklarım demiş. Arkadaşlar ayak dediği organ ismi değil mi? Evet. O zaman ben diyeceğim ki benim yüklemim ne olamaz? Çoğul olamaz. Tekil olmak zorunda. Yalnız arkadaşlar şu insan dışındaki varlıklar eğer benim öznemse yüklemim her zaman tekil olmak zorundadır dedik. Ama şöyle bir istisnamız var. Diyor ki eğer senin öznen insan dışındaki bir varlıksa ama kişileştirme sanatıyla eğer cümlede yani kişileştirme sanatı kullanılmışsa o zaman diyor ki senin öznen öznen insan dışındaki bir varlık da olsa senin yüklemin diyor tekil de olabilir, çoğul da. Hemen örneğimize bakalım. Serçeler ağacın dalında sohbet ediyorlar. Bakın arkadaşlar biz söz sanatlarını gördük. Kişileştirme sanatını da gördük. Kişileştirme neydi? İnsana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara ne yapılmasıydı? Verilmesiydi. Şimdi arkadaşlar ben bu cümleye baktığımda bakın sohbet etmek kime has bir şeydir? İnsanlara has bir şeydir değil mi? Sohbet ediyorlar yüklemim. Sohbet eden kim? Serçeler. Ama benim öznem insan değil. İnsan dışındaki bir varlık. Ama benim insan dışındaki varlığım kişileştirme sanatıyla ne oldu? Benim yüklemim çoğul oldu. Yani toparlamak gerekirse eğer senin öznen insan dışındaki bir varlıksa ve kişileştirilmişse senin diyor yüklemin çoğul da olur, senin yüklemin tekil de olur diyor. Geldik bir başka özellik de şu arkadaşlar, diyor ki eğer senin öznen belgisiz sıfat ya da zamirse ya da senin öznen sayı sıfatıysa diyor, senin yüklemin her iki durumda da ne olmak zorunda? Tekil olmak zorundadır diyor. Hemen örneklerimize bakalım. Bazı öğrencilerim geldiler. Bakın geldiler yüklem. Gelen kim? Bazı öğrencilerim demiş. Arkadaşlar bazı öğrenciler dediği belgisiz sıfat değil mi?
Belgisiz sıfat. Öğrencimin kim olduğunu bilmiyorum, kaç kişi olduğunu bilmiyorum değil mi? Belgisiz sıfat. Benim öznem belgisiz sıfatsa benim yüklemim ne olmak zorunda? Tekil. Ama burada ne yaptı? Çoğul. O zaman diyeceğim ki burada ne vardır? Tekillik çokluk bakımından uyumsuzluk vardır. Yani benim yüklemim her zaman tekil olmak zorunda. Zamir neydi? İsmin yerini tutan kelimeler değil miydi? Bakın bazı öğrenciler demedi de öğrencileri düşürdü. Öğrencilerin yerine larler çokluk ekini kullandı değil mi? Bazıları geldiler dedi. Bakın bazıları diyorsa buradaki bazıları kelimesi benim cümlemde zamir olarak kullanıldı mı? Evet. O zaman benim yüklemim ne olmak zorunda? Her zaman tekil olmak zorunda. Yani bazıları geldi şeklinde ben ne yapmalıyım? Düzeltmeliyim. İki çocuk yaşlı adama yardım ettiler diyor. Bakın yardım ettiler yüklemim. Yardım eden kim? İki çocuk. Arkadaşlar senin öznen sayı sıfatı mı? Kaç çocuk? İki çocuk sayı sıfatı değil mi? O zaman diyeceğim ki benim öznem sayı sıfatıysa yüklemim ne olmak zorundaydı? Tekil. O zaman yardım ettiler değil, yardım etti şeklinde olmalıydı. Geldik özne yüklem uyumsuzluğumuzun ikinci özelliğine, kişi yönünden uyumsuzluk diyebiliriz arkadaşlar. Burada da senin öznen kaçıncı şahıssa senin yüklemin de o şahsa göre çekimlenmelidir arkadaşlar. Eğer sen öznene göre yüklemini çekimlemiyorsan orada ne vardır diyeceğiz? Kişi yönünden uyumsuzluk vardır. Hemen örneklerimize bakalım. Ben ve Kayra maçı izledim diyebilir miyim? Diyemem arkadaşlar. İzledim yüklem. İzleyen kim? Ben. Ben dersem ben tek kişiyim değil mi? Ama bakın ben ve Kayra diyor. Artık ben tekillikten çıktım. Kayra'yı da yanıma aldım. Biz birden fazla kişi olduk değil mi? O zaman diyeceğim ki ben ve Kayra maçı izledik olmalıydı. Geldim. Sen ve ablan açıklama yapmalısınız olmalı değil mi arkadaşlar? Sen ve ablan açıklama yapmalısın. Açıklama yapmalısın. Kim açıklama yapmalı? Sen açıklama yapmalısın. Ama burada sadece sen yoksun ki. Sen yanına ablanı da alarak ne yaptın? Bir kişi olmaktan çıktın. O yüzden ben yüklemimi de ne yapacağım? Ona göre çekimleyeceğim.
Son olarak da arkadaşlar özne yüklem uyumsuzluğunu biz olumluluk ve olumsuzluk açısından ne yapıyoruz? İnceliyoruz. Bakın arkadaşlar diyor ki herkes ve hepsi zamirleri eğer cümlede kullanılıyorsa bunlar eyleme olumluluk anlamı katmak zorundadır. Eğer senin cümlende hiçbiri ya da kimse zamirleri kullanıyorsa senin eylemin olumsuz yönde ne olmalıdır? Çekimlenmelidir diyor. Bakın öğrencilerin hepsi iyi not aldı dediğimde öğrencilerin hepsi iyi not almadı diyemem. Çünkü hepsi kelimesi nedir? Olumludur. O zaman ben ne yapacağım? Yüklemimi de olumlu yönde çekimleyeceğim. Hiç kimse iyi not almadı. Bakın arkadaşlar hiç kimse ne anlamı katıyordu? Olumsuzluk değil mi? O zaman senin yüklemin de hangi yönden etkilenmeli? Olumsuzluk yönünden ne yapmalı? Etkilenmelidir diyeceğiz.